Bu videomuzda bulaşık makinemizin tuz haznesini sökeceğiz. Bu kapak kısmımız tuz haznemizin kapağı. Şurada çentikler var bakın. Bu çentiklere ağzı geniş bir şeyi dayayarak yönü bu taraf olacak şekilde vuracağız. Çünkü elle dönmüyor. Sıkışmış. Bunu çevirerek çıkaracağız. Kamera alanı dar olduğu için bu kısmını gösteremiyorum. Şimdi vurarak çevirdik ve gördüğünüz gibi bu şekilde dönüyor. Bu tuz haznesini buraya tutan kısım. Şu anda bunu arkadan çekince çıkması lazım. Tuz haznemiz burası. Şuradaki su tankı sizin makinenizde daha fazla sayıda boru olabilir. Bunları çıkarın. Yani burayla bağlantısı kalmasın. Ondan sonra tuz haznemizden bir boru çıkarak şu kısma giriyor. İster çıkarıp çalışabilirsiniz, ister bunu çekersiniz. Sonrasında bu boruları çıkarabilirsiniz. Şu şekilde çekiyorsunuz. Tuz haznemiz yerinden çıktı. Şurada borumuz var demiştik. Bir tane şurada beyaz kablomuz var. Bir tane de buradan kahverengi giriyor. Şurada ventilin soketi var. Bunları çıkarıyoruz. Bu haldeyken resmini çekin. Çünkü kabloları tekrar taktığınızda neyi nereye takacağınızı unutmayın. Şöyle çıkaralım. Tuz haznesi, tuz kutusu hakkında birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Ondan sonra da tekrar yerine takmaya çalışacağız. Burası tuz kapağımız. Burayı açtığımızda makinenin içinden tuzumuzu içine koyuyoruz. Bu tuz kapağını tutan yer. Makinenin bu kısmıyla iç kısmı arasında sabit kalmasını sağlıyor. Altında contamız var. Conta da makinenin kazandaki suyun makinenin altına taşmasını engelliyor. Makinenin altından su kaçıyor diyoruz. İşte bir sürü sebebi var. Say say bitmiyor. Neyse, tuza dönelim. İçinde meşhur şamandıramız var. Şu. Tuz haznesinin şamandırası bu. Bu şamandıra bozuldu diyoruz ya, aslında çok bozulacak bir şey değil. Şu sesi duyuyorsunuz. Tuz kullanılmıyorsa, içerisinde katılaşıyorsa ve şamandıranın içine kaçıyorsa şamandıra kalır orada. Kilitlenir, kasılır, kalır, çalışmaz. Ne yapılır? Kaynar su dökülürse buraya, biliyorsunuz tuzu çözer, içeriği de çözer. Şamandıra eski haline gelebilir. Ya da bu şekilde sökülecek, içi bol suyla durulanıp hiç tuz kalmaması sağlanacak. Şu anda olduğu gibi Bu şamandıra işlevini yerine getirecek. Şu şekilde bir parçamız vardı, soket. Ne işe yarıyor diyorduk. Su sayacının videosunu çektim ben. Oradaki parçanın aynısı var. Yani bu da bir sayaç. Buraya takılı. Burada ne var? Şamandıramız var. Şamandıranın muhtemelen seviyesini ölçüyor. Ve bu sayede tuz ışığı yanıp sönüyor. Tuz ışığınız sürekli yanıyorsa, içeride her türlü işlemi yaptınız fakat hala arıza devam ediyorsa problem şundan kaynaklı olabilir. Bu değişirse, şamandıranızda arıza yoksa düzelir. Neyse, gelelim reçine kısmına. Burayı hallettik. Reçinemiz burası. Bu reçine bahsedilen belli aralıklarla rejenerasyonda oluyor. Tuz reçineye sodyum sağlıyor. Şu an ben bu reçineye baktığımda sanki az geliyor bana. Yani içinde reçine kalmamış gibi. Tamamlanıyor mu? Hayır. Yani reçine bittiyse, tuz haznesi işlevini yerine getirmiyorsa yenisini alıp takacaksınız. iki yüz yirmi beş ile beş yüz altı yüz T L fiyat aralığında markaya, modele göre satılıyor. İkinci el tuz kutusu alınır mı? Çok fazla öneremem. Tuz haznesi değiştirilmeli. Üzerinde üretim tarihi yazılmış zannedersem ya da takıldığı tarih on yedi Eylül iki bin sekiz. on üç yıl geçmiş. Şurada bir parçamız var. Bu da ventile benziyor. yüzde doksan ventil. Başka size anlatabileceğimiz bir şey kalmadı. Şimdi takma işlemine geçeyim. Conta burada. Şu parçamız var. Bu parçanın yönü tek. Yani şu şekilde takılacak. Şöyle değil. Zaten kızaklara bakarsanız böyle olması lazım. Yukarıdan ortalıyorsunuz, bastırıyorsunuz. Bu parçanın ismi ne? Sensör. Tam yerine oturması lazım. Yoksa ölçüm yapamaz. Contamızı temizledik güzelce. Siyah kısmı alta, gri kısmı yukarıda kalacak şekilde takıyoruz. Yönümüz şu şekilde miydi? Bu şekilde miydi? Bu şekilde. Şunlar su tankımıza giriyor. Dolayısıyla böyle takacağız. Şimdi şu soketimizi de yerine takalım. Bu da tamam. Şuraya iki kablomuz giriyordu. Birisi bu. Diğeri de bu. Yerine oturtuyoruz. Hizalama işlemi yaparken bir kolaylık var. Bakın şurada yer yapmışlar. Zorlanmayın diye. Bakın görüyor musunuz şu kısmı? Şöyle göstereyim. Şu kısım. Bu, bu demire tam değecek. İki tarafı da değince hizalandı mı? Hizalandı. Birisi buradan tutar, diğeri de bunu vidalar. İşlem tamamlanır. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.